Bu videomuzda banka hesabımıza gelen havalenin nasıl işleneceğini öğreneceğiz. Yine ekle sekmesinden cari işlemleri seçiyoruz. Cari işlemden tarihlerimizi girdikten, girdikten sonra işlem türü, tahsilat işlemi, ödeme şekli, havale. Havale hangi bankamıza geldi? Garanti Bankası veya bizim kredi kartını da müşteri ödeme yapabilir. Sen kart numaranı ver, ben kartınıza ödeme yapayım derse de kendi kredi kartımızı. Biz yine her iki şekilde de tahsilat yapalım. Banka hesabımıza para geldi. Garanti Bankası. Kimden geldi? Ahmet Karaca. Bizim banka hesabımıza para gönderdi. Ahmet Karaca sarı olduktan sonra Enter'a basıyoruz. Ahmet Karaca E F T garanti hesabına yazdık. beş yüz T L para göndermiş olsun. İşlemi kaydet dedik. Şu anda bu işlem sonucu Ahmet Karaca'dan beş yüz T L hesabından düşürüldü. iki bin beş yüz lira olan borcu iki bin T L'ye düştü. Garanti Bankası'ndaki hesabımız çoğaldı. iki yüz T L olan bankadaki paramız yedi yüz T L oldu. Yine aynı şekilde Ahmet Karaca bizim kredi kartımızı da ödeme yapmış olabilir. Yani bankaya değil de kart numaramızı vermişizdir. Gidip A T M'den bizim kredi kartımızı bir ödeme yapmış olabilir. O zaman da buradan kredi kartımızı seçiyoruz. Kredi kartımızı seçtikten sonra yine Ahmet Karaca, e, açıklamamızda da Ahmet Karaca on bir on bir garanti kartımıza para yattı açıklamasını yazdık. iki yüz elli T L kaydettiğimizde biraz önce Ahmet Karaca'nın iki bin T L borcu vardı, bin yedi yüz elliye düştü. Kredi kartının bizden iki bin yedi yüz otuz T L alacağı vardı. iki yüz elli T L ödeme yaptık. iki bin dört yüz seksen lira şu anda kredi kartımızın bizden alacağı oldu. Yani kartlarımıza ödeme yapmış olduk. Havale ve kredi kartının ödeme yapılırsa tahsilat işlemi bu şekilde yapılıyor. Bir başka videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.